Hepimiz giriyor.
Sí.
Sí, gelin.
Buyur otur. Birer bir alın beyler.
Gracias.
Gracias.
Gracias. Tamam. Git git git. Durma durma durma. Şu toplantıdan sonra ben de şey yapacağım.
Şimdi şöyle bir durum var.
Gracias amigos.
Kim istiyor?
Dinliyorum.
Biz bir arabayı arıyoruz.
Ne gibi?
Sana vereyim mi?
Bize
Gracias.
yaklaşık 2 defa hareket çekip kaçan bir araba.
Gracias.
Hadi ya.
Çok da tanıdık bir arabaymış.
Ney? Markası ne?
Diablo.
Diablo.
No no.
No, araba değil.
Ha, pardon.
<laughs> O değil. O biliyor arabanın modelini.
Cheetah. Cheetah klasik. Yanlış bilmiyorsa.
Cheetah klasik.
Si.
Si.
Ben o aracı bir tane Teğmen'de gördüm. Bu
Siyah, kırmızı şerit.
Hı hı, aynen. Ya bir onda var zaten, onu biliyorum. Şeyde gördüm. Dağdelen. Bir de yanında bir tane daha uzun saçlı biri vardı. Onları da gördüm. Onların aracı diye biliyorum.
Polisiye size hareket çekti.
Yani biz bu adamları şimdi tam olarak bilmiyoruz ama
Hı hı.
bizce bir polisin böyle bir hareket yapabileceğini de düşünmüyoruz.
Ya bana da öyle geliyor. Başkası sürüyor olabilir, çalıyor da olabilir. Değişik bir durum.
Bugün yine motel önünde gördük aracı ama fazla hızlı.
Öyle.
Yetişemiyoruz tabii. Şimdi
Yetişilir, o dert değil.
bu durumdan gidip Teğmen'e de sen mi bize hareket çektin diyemeyiz.
Hı hı.
Yapmayacağını da biliyorum koskoca Teğmen. Yani anlamışsındır demek istediğimi.
Ya. Hı hı.
Aklımızda sadece aracın o anda
Oğlum şu interior'ın mavi koltuklar çok güzel değil mi ya?
çalıntı olabildiği ihtimali var.
Ben şöyle ona takıldım ya.
Ya da bir başkasına verdiğinde içindeki kişi de siyahi rastalı birisiymiş.
Şu koltuklardan bizim şeyde de olsaymış.
Siyahi rastalı birisi.
Sí, correcto.
Siyahi rastalı. Ya bizim taraf full rasta da bizimkilerden olacağını sanmıyorum pek.
No, ben de sanmıyorum. Onun için gelmedi zaten, yanlış anlama.
Yok yok. Yok, o farkındayım farkındayım. Bir yanlış anlaşılma yok. Yani şehirde vardır illa ki siyah rastalı da ne tarz bir rasta biliyor musun? Uzun mu kısa mı? Benim tarzım mı ne bileyim.
Diablo.
Kısa.
Kısa.
Kısa diye hatırlıyorum.
İşte kısa da benimki de kısa sayılır şimdi. Tam net bir
Yok, seninki gibi değil.
ne kadar mesela?
Tarz olarak nasıl bir hasta?
Yana atmış böyle.
Yana atmış.
Yana atmış.
İki parmak kalınlığında bir şeydi.
Yana atmış. Yanları şey mi? Kazıtılmış mı? Sadece üstte mi var yani?
Si. Yanlış hatırlamıyorsa öyle.
Ha.
Belki öyle olduğu için rahatsız da olmayabilir. Hasta gibi gözüküyor da olabilir. Uzaktan tam görmedi çünkü.
Hmm.
Ama kısaydı. Yana atılmıştı saçlar.
Hı hı. Yani Marte, Santos'ta herkesin bir götü kalkık bilmiyorum.
Si.
İndirmek lazım. Sorun yok, bulsam cezayı ben de keserim, sana getiririm de. Yani tanıdığım biri yok. Çok sosyalleşemedik sağ olsunlar. Götümüzden ayrılmıyor pireler. Onlarla uğraşıyoruz ayrıca. Hem bir de haberiniz vardır, Vagoslarla ayrı bir muhasebet var.
Anladım. Bizim de düne kadar biraz sıkıntılarımız vardı.
Hı-hı.
Dün çözdük. Yani en azından biz konuyu kapattık. Invierno'ya bakarsan anlarsın belki.
Kime?
Yanındaki sol.
Uzun saçlı var ya ortadaki.
Ha, anladım.
Şey, saçma sapan bir sebepten
İyi.
gereksiz bir şekilde büyütüldü olay. Ama ortada bir yalan olduğu için cezasını çekti tabii Invierno.
Yani yalan kötü bir şey.
Şey öyle.
Ben de sevmiyorum yalan olmasını.
Aklında bulunsun yani bu kişiyi görürsen tarif edilen kişiyi bize haber verebilir misin?
Veririm, sorun yok. Ya şöyle bir olay var ki şehirde hiç kimsede o tarz bir saç görmedim. Hani desem ki sallıyorum A kişisi B kişisi yok amına koyayım yani. Hiç görmedim öyle birini ben. Görünce haber ederim yani. Bu kadar az tarzda bir saç stili ise illaki bulunur yani. Hiç olmadı konuşulur, kenara çekeriz.
Şey ama iki kere yaptı galiba değil mi Diablo?
C 2.
Si.
Yani bir kere yapsa kenara çekip konuşalım okey.
Peki senin tanıdığın kaç tane siyah polis var departmanda?
Ama ikincisi olması
Benim bildiğim o Dağdelen var. Onun dışında siyah hiç tanımıyorum. Polis bir tane tanıyorum. Bir o. Onun dışında zaten benim hayatım siyahilerle dolduğu için.
Si, correcto. Polis olarak sordu zaten.
Hı hı. Abi bir tane daha var. Yani ismini tanımıyorum da gri saçlı bir siyahi polis var.
Hmm.
İsmini bilmiyorum.
O hangi arabaya biniyor?
Bilmiyorum. Sadece şeyde gördüm.
Bu dediğimiz araba tek bir
Görevde gördüm.
Tartaro mu dedin? Kim? Onda mı var demiştin?
O ne lan?
Ki
Ben bir teğmen biliyorum işte, bir siyahi. Bir tane de gri saç tane daha siyahi var. PD'de.
Aa, okey.
Onun dışında tanıdığım yok yani.
Süpersiz.
Neyse yani dediğim gibi aklında bulunsun.
Hı hı.
Görürsen falan bir haber verirsen sevinirim. İyi olur. Çünkü ikidir yapıyor bunu.
Yok yok, bunun farkındayım. Millet kavrayamıyor bizim ne olduğumuzu, ne yapmak istediğimizi, ne yapabileceğimizi, elimizde neyin olup olmadığını kimse kavrayamıyor, anlayamıyor.
Sí.
Ama yakında kavrayacaklar.
Sí, ben de öyle düşünüyor.
Step
Hı hı.
çok saygısız var şehirde.
dedi adım okur musun abi de 100 bit daha göndermiş.
Öyle öyle. Santos gelmeyeli saygısızlık türetmiş kendine.
Teşekkür ediyorum kardeşim. Okudum. Step dedi. Step dedi.
Öyle görünüyor.
Bir de haksız olduğu konularda eğer sayısı fazlaysa kendini haklı gibi görüyor. En büyük hataları bu.
Hmm.
Sí.
Bunların hepsi konuşulacak, merak etmeyin.
Bu da yani bizim yaşadığımız problemlerden bir tanesiydi zaten. Düne kadar.
Si.
Yo, bizim de öyleydi. Yani şöyle söyleyeyim sana. Oralar siz de çok hani ortalıkta gezinmiyordunuz sizin taraftakiler.
Sí.
Şey bir ekip diyeyim, bir ortam çocukları diyeyim veya ne bileyim hani birkaç kişiyle bir aramızda sıkıntı yaşadık. Amına koyayım, bir tane şeyin barın önünde 30 kişi kestiler önümüzü. Şimdi ben ne kadar Grove'da takılan biri olsam veya ne bileyim Southside, Eastside fark etmez. Oralarda takılan biri olsam, Ballas olsam benim orada elimden gelen bir şey yok. Ben yine diyeceğimi derim ama 30 kişiye karşı da 6 kişi bir şey yapamazsın. Sayılar bellidir.
Sí.
Bu savaşta da böyledir. Tarihte hep böyle.
Correcto. Biz de bunu dün yaşadık zaten.
Hı hı.
Karşılaştığımız kişiler aynı mı acaba?
Bilmiyorum isim var mı?
Neydi ismi?
Uraz.
<laughs>
Cumali.
Sí, video vardı.
Uraz. Uraz'ı biliyorum. Uraz ya şöyle kolayı onayı konuşamıyorum amına koyayım, yeni uyandım. Olayı ben anlatayım sana. Olayı kavrarsın zaten. Bu kültür olayını pek anlamayan, kavrayamayan insanlar var Santos'ta.
Sí, bizimki de o yüzden yaşandı zaten.
Hı hı. Yani bilmiyorum. Neyse şimdi bizde her zaman, sizde de aynı şekilde, bizde de aynı şekilde siyahi ol olma fark etmez. Herkesin bir kültürü vardır. Kültür en önüne gelir.
Sí, correcto.
Şimdi bize öyle bir denk geliyor ki bizimkiler işte motelde yeni gelmişiz. Biz Compton'dan geldik, gelmişiz.
Hı hı.
Bunlar sosyalleşmeye çalışıyor bizim çocuklar. Bunlar yanına geliyor. Ha brom, okay brom falan filan böyle konuşma tarzları bilmem ne. Kültürle böyle dalga geçermişçesine. Bu bana böyle lanse ediliyor.
Ondan sonra üzerine denk geliyoruz.
Kim yapıyor bunu?
Ya, gerek yok, konu halledildi. Üzerine farklı bir kişiye denk geliyoruz. Bak aynı ekipten ve aynı işte oluşumdan değiller.
Anlıyor.
Onun üzerine geliyoruz. Bu sefer sorduğumda o ilk yapanı evet arkadaşım diyor. Amına koyayım sanıyorum ki hani aynı tayfa, aynı tarzda kişiler. Bundan dolayı da gittim ben de bu bizim Southside'dekiler de Vagos dahil, Vegans dahil aradım, çağırdım. Çünkü belliydi yani. O Delibal var ya şu an bir tane, biliyor musunuz bilmiyorum, bar var bir tane.
Si si.
Si.
Onun arkasında geldi bizim Buffalo'nun şeyini patlattı, tekerlerini patlattı. Dediğim gibi sayı ortada. Elden bir şey gelmez. Ama ileride sayı değil, yaptığın iş konuşur.
Si, correcto.
Bu her zaman böyle. Neyse patlattılar. Ondan sonra konu kapandı. Tamam dedim. Ben senin aracına zarar verdim. Sen benim aracıma zarar verdin. Dağılalım. Sonra dediler ki sahilin oradaki bir şey var ya, büyük ekran var. Orada buluşalım. Ya amına koyayım, konu bitmiş. Niye buluşuyoruz? Dedim madem öyle, madem 15-20 kişi karşıma geliyorsunuz, sonra da beni çağırıyorsunuz. Ben de çağırabileceğim insanlar var. Yani o aralar zaten Vagoslar'la bir savaşta değilim. Vegans'la zaten sadece bir konuşmuşluğumuz var. Bu toplantılar vesaire. Madem öyle, madem Southside, madem kültür sorunu var. Dedim, gelin dedim, yani böyle böyle olay var. Ondan sonra tabii işte orada Uraz dediğin eleman da vardı.
Ulan Ercan.
Yani durumlar böyle. Her yerde görüyorum onu. Bilmiyorum kim nedir. Uraz da her yerde geziniyor, bilmiyorum.
Biz de bilmiyoruz, tanımıyoruz. Ama tanımıyoruz diye de zaten yine onun yaptığını yapmıyoruz.
Öyle.
Şey, kültürden bahsediyor ama kültüre saygısızlık yapıyor.
Şey, yani gelip bize yamyam demek.
Yam yam dediyse sikeyim onu, öyle bir şey mi var ya?
Şey, hoş değil, hoş değil.
Şey kabul etmiyor bir de.
Yani bu...
Yani çok yanlış bir hareket.
Şey,
Bunun cezası verilmeden olmayacak bir şey değil bu. Yani benim gözümde normalde bak, herkesin gözünde bir hata, bir de uyarırsın, iki de uyarırsın, üçte cezasını verirsin.
şey,
Benim gözüm genelde bir de cezayı vermek. Mantık ve kafaları kavramıyorsa bu kültür olayını başta bir kere söylersin ama ikinci geldiği zaman ikincide ben taviz vermem. Taviz verdiniz mi bilmiyorum, haberim yok konulardan pek. Ben zaten bu aralar çok böyle bir şehir dışına gidiyorum. Bizim olaylarımız var ayrıca Ballas tarafında. Onlarla ilgileniyorum. Yani kültür konusunda en beğenmediğim konulardır. Bir de gelip de yam yam ne demek amına koyayım.
Si.
şey. Durumlar bu. Neyse ki çözdük. Ama bilmiyorum. Kulağıma hoş şeyler gelmedi.
Ya durduk yere o aracın içerisinden ortak parmak çeken biri varsa ve hani aranda yaşamadığın biri ise çok saçma, gereksiz saçma.
Şey, hiçbir problem yok.
Hayır, kime karıştığını ya bak, açık açık konuşacağım burada.
Yani
İki tarafta yani burada ben Ballas olsam sen Marabunta olsan da açık açık biz sokaklarda yaşayan büyüyen insanlarız. Dışarıda bize çete derler. Ama millet
Sí, correcto.
Cabal.
çeteyi anlamıyor.
Olan bana oldu oğlum.
Düşünemiyor. Ne yapacağını, ne yapabileceğini düşünmüyor. Amına koyayım Campton'dan geldim evet. Uzun süredir yoktum Santos'ta. Geldim. Geldiğinden itibaren Santos'un geneli bana karşı zaten. Şimdi Vagoslarla savaştı. O Southside içi bir durum. Ondan sonra Burak biri var. Ne bileyim Uraz onların yanındaydı. Cesur diye biri vardı. O bizim hakkında Vegans'ı konuşacağız muhabbeti geçti. Devamında ne oldu bilmiyorum. Ya, yani değişik bir olay bilmiyorum.
Bu saydıkların
Hele ki yani şöyle söyleyeyim ben sana. Pardon. Bak biz Vagos'la savaştayız. Tamam mı? Uzun süredir tarihte de bu öyle. Yani ben onlardan bir adam kaçırdım ama adamı çıkarıp da gelip de maskesini yüzünden almadım. Bu adamın hem kültürüdür hem de bir hani önemli bir mesele. Bu maske çözmek öyle her yiğidin harcı değil yani.
Si.
Göt yetmez ona.
Si, correct.
Sí, correcto.
Ben gelip sen hani örnek veriyorum. Seninle aramda bir şey olsa ben sallıyorum. Bu arkadaşı aldım. Getirdim bu mahalleye. Maskesini çözsem orada savaştan daha fazla şey çıkar. Ama millet bunu anlamıyor. Ben yani savaşta olduğum adama bile kültürüne saygı yaparken gelip hiçbir şey olmamışken yam yam demeleri falan hayırdır amına koyayım. Buyursun gelsin Grova.
Sí.
Santos'un çıkmazı. Buyursun gelsin sizin mahalle. İsmini tam hatırlamıyorum kusura bakma.
No, no problema.
Gelsin Southside'a bir daha konuşsun bakayım bu sefer kim yam yam? Cidden yam yam yüzümü gösteririm. Ben sizi de tanıyorum. Ne olduğunuzu da biliyorum. Marabunta'nın ne olduğunu biliyorum. Madem yam yam deniliyorsa yam yam olunur. Sorun yok bizim için.
Sí, biz de onu dedik zaten yani bize yam yam denirse biz yam yam oluruz.
Hı hı. Yam yam oluruz. Öyle.
No problema.
Çekinmem açıkçası.
Ben bir şey daha söyleyebilir mi? Bu bahsettiğimiz adam Uraz. Diyor bir de ben de sokaklarda büyüdüm. Ama anlamıyor sokak kurallarından you know.
No.
Sen şeyi söyleyecek.
Yani sokakta büyümek, sokakta büyümek, sokakta evcilik oynamaksa amına koyayım.
Onların kültüründe sadece kadın var. Öyle konuşuyor.
Tamam yani.
O da şey bilmiyor. Sokak çocuğuyum ben de diyor.
Sí.
Komersi.
Çocuğuymuş.
Dünkü gelenlere söyleyecek misin?
Değişik.
Neyi?
Martı. Bir iki kişi hani.
Anlamıyor, açıkça konuş.
Cumali geldi ya.
Sí, bir iki kişi gelecek dedi.
Cumali ismini sizden duydum ilk defa. Olay ne?
Bizim konuşmadayken bir iki kişi gelecek dedi. Anlaşma yapmaya çalışırken. Ama bir baktım 8-9 kişi geldi ekstra.
Amına koyayım burada da ne sinek var ya. Yani bilmiyorum.
Sí, sí.
Tam anlat, anlat isterse. Martı.
Yani olay bu.
Ya olayın da detayına gerek yok zaten farkındayım. İki kişi derken sekiz kişi gelmeleri ironik.
Sí, sí, sí.
Yani
Gözdağı vermeye çalışıyor belli ki.
şey
Gözdağı bize işlemiyor biliyorsun.
Gracias.
öyle. Durum bundan ibaret Bugi.
Hı hı. Sorun yok Marty, dediğim gibi ben haberim olursa şey yaparım. Haber ederim sana. Görürsem, gördüğüm zaman güncel olarak konumunu bile veririm sana. Benim için dert değil. <clears throat> Yani bunu yapan polisse zaten polisle uğraş amına koyayım.
Okey.
Benim zevkime zevk katarsın. Çok da sikimde yani.
Şey yani ben zannetmiyorum ama eğer öyleyse de yine de onunla da uğraşacak.
Yani. Tabii tabii.
Yani sonuçta iki kere bunu yapmak acaba altındaki araca mı güveniyor?
Bilmiyorum.
Hani hızlı nasılsa kaçarım.
Mümkün.
Bana da öyle geliyor.
Yani iki kere çünkü ard arda yapması
Yani çok saçma. Hızlı olması bir şey değiştirmez. Altındaki lowrider'la yani neler yapabileceğini çoğu kişi bilir.
Si ve
Neler yapabileceğimizi veya.
şey kafamda çok değişik şeyler canlanıyor. Kafasını tekerin altına koyup arabayı zıplatmak gibi. Yani
Güzel fikir, bak ben bunu <laughs> kenara yazayım.
şey
Şey,
kafama böyle şeyler geliyor artık.
zamanlaması da şey, değişik. Walkers'a fotoğraf attı tam. 2 dakika sonra arabayla geldi, hareket çekti, you know.
Ama tekerin altına değil.
Şey,
Süspansiyonun arasına koyacak kafasını.
bilmiyor artık nereye koyar ama aklıma böyle şeyler geliyor.
Daha iyi parçalanır öyle.
Yani bazı konularda kendimi tutmakta zorlanıyorum.
si, si haklısın.
Kendimi tutsam bile diğerlerinin deyişiyle bu yamyamları tutamıyorum.
<laughs>
<laughs>
Biraz zor.
Öyle.
Umarım düzelir ilerleyen günlerde. Düzelmezse de onların kurduğu düzene biz bir şekilde bir çomak sokacak gibi görünüyor.
Düzelmezse düzeltiriz ya, bu kadar basit.
Şey, öyle görünüyor.
Yani bu sadece işte Marabunta'nın kültürüyle alakalı bir şey değil.
Ah.
Senin kültürüne bugün gelen laf yapan, ne bileyim yam yam diyen yarın bana gelir başka bir şey der.
Şey, yani bilmiyorum. Buradaki insanlar biraz herhalde böyle bazı şeyleri çok kolay zannediyor.
Öyle biraz.
Yani tek görünüyorsun. Tekken konuşmak çok kolay. Ama bir 5-6 kişi olduğun zaman anında sessizliğe bürünüyor.
Ya bunun örneğini gördüm işte.
Şey.
Bu bar muhabbetinde.
Biz de motel önünde gördük bunu. Olay zaten motel önünde başladı.
Cumali konuşmaya başladı önce. Sonra milyonlar geldi gibi oldu.
Adam telsizden anons geçti. Herkes motel önüne gelsin çabuk diye.
Hayır yani konuşuyorsun orada, herkesin gelmesine ne gerek var? Konuşmayı bilmiyorsan ne yapacaksın?
Sí.
Necosuna kadar herkes orada.
Neco o kim ya? Ha ha. Tamam.
Kırmızı yanaklı, şişko.
Biliyorum.
Daha sonra adamlar geldi.
Babası diye Uraz diye <laughs> biri geldi.
Aynen.
Babası mı?
Şey orada dahil oldu zaten.
Sí.
Babası mıymış?
Manevi.
Üvey babasıymış.
Uraz.
No, yam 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 diyen kız bir tane.
Manevi babasıymış.
Sí, bize yam yam diyen bir tane kız.
Mavi saçlı.
Sí.
İsmi neydi unuttu.
Ha.
Kısaydı ismi.
Ada.
Uraz da babasıymış işte.
Ha?
Ha.
Ben o ismi unutmayacak.
Ada. Ada.
Şey. Şey.
Hmm.
Arabasının rengi bizim aracın renklerini biliyorsun. Ondan biraz daha açık.
Şey küçük bir araba.
Sí, çok küçük bir araba.
Motelin orada görmüşsündür illa.
Vosvos gibi bir şey. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ada. İyi, güzel. Yani dediğim gibi sorun değil. Bu Marabunta'yı ilgilendirse de kültür konusunda en azından benim görüşüm Ballas'a, hadi Ballas'ı geçiyorum, bana susmak düşmez. Bugün sana yamyam diyen bana yarın ne bileyim amına patlıcan der, başka bir şey der.
Söyleyeyim.
Gelir maymun der siyahim diye, onunla mı uğraşacağım yani.
Sí.
Sonra taktığım zaman bıçağı, en azından şu anlık elimde bıçak varken, bıçak olmadığı zaman neler yapacağımı düşünebilir. Babası gelip bana hesap sorarsa geri gelir ona da takarsın. Bu işler böyle. Yani konuşursun, konuşma okey ama iki taraf anlaşmıyorsa çok basit çözümler var.
Correcto.
Anlaşma yapıldı işte. Bedel ödendi. Parmaklar yere düştü.
Sí, anlaşma yapıldı.
Sonrasında ne olacak bilmiyorum ama.
Onu da zaman gösterecek. Eğer kapanmış bir konuyu tekrardan deşerlerse bizim de deşecek bir şeylerimiz olur.
Şey,
Öyle.
correcto.
Düşünmüşlerdir herhalde. Kendisine bunu yapan bize neler yapar diye.
Sí.
Bilmiyor o kafa almış mıdır onu? Onu da görecek.
Bence almıştır. Almamışsa da sí.
Olmazsa o kafayı oradan alacak.
Umarım almıştır.
Evet. Cici
Okey, biz seni daha fazla tutmayalım.
Sorun değil ya.
Gracias davet için, konuşma için.
Gracias.
Gracias.
Tabii tabii, ne demek.
Bira içinde.
Alın birer tane daha bir alın ya.
Yakın zamanda
No, gracias.
Tamam, ben aldım şimdi.
Ha, yetti bana. Tadı da güzelmiş.
Yakın zamanda yine bir konuşuruz bu durumlarla alakalı.
Konuşuruz konuşuruz. Sorun değil. Konuşacağımız şeyler var mı artık orada?
Sí, sí.
Şu am şişelerine bir tane alabilir.
Bugi buraya bırakıyor.
Al istediğin kadar ya. Boşta duruyorlar amına koyayım. Satamadık da.
Buraya bırakıyor boş şey.
Gracias, tadını merak ettim.
Gracias.
Sen o bacağı bir şey yap.
Gideceğim ya. Bandaj sardıracağım.
Sí. Biz bırakalım istersen araç süremiyorsa.
Hayvan kuduzdur belki.
Ya iyi olur aslında biliyor musun?
Okey. Bırakalım biz.
Okey.
Gel, benim araç boşta.
CNN'de.